Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta yeni ücretsiz bir bundle geldi. Bu size bu bundle almayı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve Discord sunucumuzda her gün Robux çekilişleri oluyor. Şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi 2 kişiye 22 Robux çekilişleri var. Böyle 30 Robux, 50 Robux falan dağıtıyoruz Discord'da. Bu yüzden Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak şuradan home kısmına geliyorum. Buradan size hemen göstereceğim. Roblox'a gelelim ve Avatar Shop'a giriyorum. Ve items yapıyorum. Şuradan hemen Rocket Up işaretliyorum ve şuradan Roblox'a gelip şuna da show yapıyorum arkadaşlar ve iki tane yeni bundle geldi. Görmüş olduğunuz gibi hemen bunları size gösteriyorum. Buradan direkt get'e basıyoruz ve birinci bundle'ımızı aldık ve ikincisi de bu şekilde. İkincisine şu şekilde get basıp aldım. Bu eşyaların linkini açıklamada bulabilirsiniz. Yani unutmadıysam koymuşumdur açıklamaya. Böyle güzel, değişik, normal bir insan karakteri bundle bu şekilde ve ayakkabısı var sanırım, bilmiyorum, bir dakika bakacağım hatta. Ayakkabı mı eklediler lan oyuna? Ben şunu giysem mesela. Ayakkabı da giyiyor mu? Umarım ayakkabı değildir bu ya. Şu bacaklarına bakacağım da şöyle right arm diyelim. Dur, leg diyeceğiz şuradan hemen. Tamam, bu ayakkabıyla bacak birmiş abi, <laughs> sıkıntı yok. <laughs> Biraz komik oldu bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda size bu iki bundle'ı göster. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.